Merhaba arkadaşlar, Cennet Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Kerem Bursin ile Hande Erçel'in aşkının kapılarını aralayan Sen Çal Kapımı dizisinin Türkiye yayınının ardından seksen beş ülkede birden yayınlanması ikilinin bir anda dünya gündemine çıkardı. Hande Erçel Kerem Bursin aşkı bitti ancak Sen Çal Kapımı dizisi sosyal medyadan fırtınalar estirmeye devam ediyor. İki oyuncu diziyle birlikte hala dünyada popülerliğini sürdürüyor. Ayrılık haberleriyle gündemden düşmeyen Kerem Bursin ile Hande Erçel cephesinden yeni bir gelişme yaşandı. Ayrılık haberlerinin ilk günlerinde sosyal medya hesaplarını birbirine takip etmeye devam eden çiftten Hande Erçel geçtiğimiz hafta Kerem Bursin'i takipten çıkartmıştı. Kerem Bursin ise Hande Erçel'i takip etmeye devam ediyordu. Ancak yakışıklı oyuncu cephesinde durum değişti. Kerem Bursin de eski sevgilisini Instagram'dan takip etmeyi bıraktı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.